Evet arkadaşlar, bugün Bursa Yıldırım araba yatağındayız. Odun depoları Yusuf Et Döner'deyiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yunus Emmi, hoş gelmişsin.
Kolay gelsin. Eyvallah ustam, nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Şöyle içeri bir çekelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yunus emmi, hoş geldin.
Allah razı olsun. Eyvallah. Kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
Ustam kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
Maşallah. Şu dönerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Eyvallah. Arkadaşlar, yenilenen işleriyle tüm halkımızın hizmetindedir. Bursa Araba Yatağı'nda, Yıldırım'da. Gerçekten güzel bir mekan. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hoş geldin Yunus emmi.
Arkadaşlar gerçekten hiçbir de bulamayacağınız lezzetli bir döner. Usta kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.